Şimdi bu, bu kendi istikametinde sadece boyunu uzaltacağız.
Çok tatlı.
Tamam mı kızım?
Tamam.
Şimdi ben şimdi bir tane örnek hazırlayacağım. Sonra da e, reklam yaklaşıyor diye acele ediyorum. Sevgili seyirciler, şuradaki iki ucunu ıslatıyorum. Ee, ben, onu sen yavaş yavaş aç.
Açayım mı bunu?
Şimdi hemen bir tane örnek hazırlayayım.
Serhat'cığım eline dikkat et.
Dur az bekle kızım. Heh. Tamam. Patlıcanlı harcı koyduk. Sevgili seyirciler, buranın üzerine hemen normalde içine karıştıracağım ya. Ama şu an e, vakit daraldı.
Hı hı.
Reklama da gideceğiz. Onun için acele ediyorum.
Tamam.
Bir tane o örneği göstereyim. Biz çalışmaya devam edelim. Sevgili seyirciler, şimdi burada evet, beyaz peynir ve kaşar peyniri patlıcanlı harcın üzerine.
Peynir mi bu? Hı.
Şimdi getirip şurayı ıslatıyoruz. İki ucu.
Yağ sandım ilk, sonra peynir.
Yok, peynir. Heh, şu iki ucu getireceğiz. Burada birleştireceğiz. Şurada kapatıyoruz. Yanlar müsait.
Oo, çok güzel.
Sonra e, buraya şu alana çatalla bir motif çalışması yapacağız.
Hmm.
Çatalımızı unluyoruz.
Çok güzel.
Ve e, şöyle bastırıyoruz. Yanları açık. Sevgili seyirciler, üzerine yumurta sarısı sürülmüş olacak. Çörek otu, susam serpilecek. Sonra fırına gidecek.